Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çok farklı bir parfümden bahsedeceğim. Bugün parfümümüz bir sprey parfüm değil, bir attar arkadaşlar. Yani bildiğimiz konsantre parfüm yağı. İçinde hiç alkol yok. Kısacası Türkiye'deki halk deyimiyle bir hacı yağı. Hacı misi artık ne diyorsanız arkadaşlar. Ya lütfen şu kavramları artık unutun. Hacı misi, hacı yağı diye bir şey yok. Bu bizim ülkemize özgü bir şey. Yağları sadece hacılar, hocalar cami önünde satılan tezgahlarda kullanılmıyor. Şu an Avrupa'da bile bolca yağ, parfümü yağ formatında kullanan bir sürü insan var arkadaşlar. Sadece Araplar ve Müslümanlar değil, merak etmeyin. Bugünkü parfümümüz Arabian Oud'un en çok satan, en genel beğeniye uygun parfüm yağı arkadaşlar. Parfümümüz şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şişesi bu şekilde değil. Ben bu şişeyi yine Arabian Oud mağazasından almıştım Dubai'de. Yani normalde küçük şişede ekranın köşesinde göründüğü gibi oluyor. Yani onu bu şekilde şişe alıp içine aktarabiliyorsanız daha lüks, daha güzel görünüyor. Ama şişeye gerek yok. Parfümün kendisi önemli şu an. O sizin tercihinize ve ekonomik durumunuza bağlı. Ben gitmişken alayım dedim. Uygun fiyatlıydı. Bu şişeler çok hoşuma gitti. Ağır lüks şişelerde yapmışlar. İstediğiniz yağları onun içine koyup yine o kristal çubukla vücudunuza sürüyorsunuz. Ama hiç gerek yok. Bu küçük şişelerde satılıyor. İstediğiniz miktarda alabiliyorsunuz arkadaşlar. Genelde 3 gram, 6 gram, 12 gram, yani 12 gram bir tola yapıyor. Sultan Blend dediğim, yani Sultan Al Atoor diye de geçiyor. Arabian Oud'un dünya çapında en çok sattığı yağ formatındaki parfüm. Ve diğer oudlardan çok çok daha ucuz arkadaşlar. Fiyatı o kadar pahalı değil. Ve Türkiye'de de Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde Galatasaray Lisesi'nin hemen yanında Arabian Oud'un kendi mağazası var. Oraya gidip deneyebilirsiniz. Mutlaka vardır. Yani olmaması mümkün değil. Çünkü markanın en çok satan, en çok talep gören ürünü. Parfüm nasıl kokuyor? Şimdi o kafanızdaki bütün o eski hacı yağı gibi kavramlar atın. Parfümün kokusu hiç sizin zannettiğiniz gibi değil. Fragrantica'da 3 tane yorum var arkadaşlar. Üçü de kadın. Zannedersem bir tanesi Avrupalı, iki tanesi Amerikalı kadın yorum yapmış. Ve 3 yorumun da ortak yanı, üçü de aynı şeyi söylemişler. Bir gün inşallah bu şekilde kokan bir erkekle tanışırım demişler. Daha yani hala hacı misi kavramı geç, kafanızda hacı misi gibi şeyler dolanıyor mu? Bence dolanmaması lazım. Gerçekten çok süper bir parfüm. Özellikle Creed Aventus, Nişane Hacivat tarzı bir parfümlerden hoşlanıyorsanız tam öyle bir parfüm ama çok daha derin, çok daha egzotik ve lüks kokan bir parfüm. Parfümde derin odunsu notalar var, çiçek notaları var. Açıklanan notaları zaten hiç bakmayın derim. Hiç alakası yok. O parfümden hiçbir şey anlamazsınız. Çünkü açıklanan notalarda açılış notası frankincense, yani meşhur o Amouage'ın kullandığı reçine tütsüsü kullanmış. Hiç öyle dumanlı tütsülü bir parfüm değil. Tamamen derin odunsu, egzotik çiçekler ve Meyvemsi bir havası var arkadaşlar. Yani bir Creed Aventus Nishane Hacivat tarzında bir parfüm düşünün ama yağ formunda. Ve yağ formunun şöyle bir avantajı var. Çok aşırı yayılmasa da arkadaşlar çok kalıcı. Yani duş alana kadar, hatta yıkandıktan sonra bile kokusu hala devam ediyor. Yani öyle bir avantajı var ve istediğiniz gibi kullanması da çok kolay arkadaşlar. Yani yağları alıyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Sürmesi çok zor değil. Alışkanlık meselesi. Alıştığınız zaman kullanıyorsunuz. Hep alıştık, kolayımıza geliyor sprey sıkıp çıkmak. Ama güzel kokmak istiyorsanız maalesef bu parfümün sprey versiyonu yok. Ama yani şimdi spreyi yok diye de bu kadar güzel bir parfümden mahrum kalmayacağız. Şöyle bir damla veya iki damla arkadaşlar görüyorsunuz ya bileğin üstüne, ama en kullanışlısı kolun şu kısmına şöyle sürüyoruz. Sürdükten sonra iyice kapağı kapatalım. Boşa gitmesin. Sürdükten sonra arkadaşlar parmağımızla şöyle bir kısmını boynumuza, boynun arka kısımlarına, özellikle kulak arkası değil. Kulak arkasında vücudun farklı hormonlar var. Ağır bir kokusu var. O kokuyla karışmasını, yayılmasını istemez. Saça, istediğiniz yere. Geri kalan da şu şekilde vücudun mesela farklı yerlerine, kollarınıza, her yerinize sürebilirsiniz. O size bağlı. Miktarını kendiniz ayarlıyorsunuz. Oh! Mis gibi de koktu şimdi. Gerçekten çok egzotik bir havası var parfümün. Hiç böyle bildiğimiz o Avrupa tarzı parfümlerden değil. Çok fazla Arap tarzı bir parfüm de değil. Ama kesinlikle böyle egzotik bir ormanda dolanıyormuşsunuz gibi o ıslak yağmur ormanlarının o derin odunsu kokusu. Böyle çok fazla topraksı olmasa da hafif bir topraksılık var. Zaten Creed Aventus'taki o Patchouli'den gelen o hafif topraksı tonlar da var. Odunsu notalar, bunda sandal ağacı verilmiş bir tek temel notalarda ve inci çiçeği verilmiş. İnci çiçeğin bilmiyorum öyle egzotik yeşil bir havası var. Bundan mı geliyor bilmiyorum. O orman kokusunu andıran çok iç açıcı bir kokusu var arkadaşlar. Bence çok daha fazlası var. Orta notalarda portakal çiçeği ve gül vermişler. Asla öyle bir gül parfümü değil. Hani portakal çiçeğini algılıyorsunuz. Onun da bir egzotik havası var. Böyle meyveli, hafif asidik bir havası var. Ama gül bilmiyorum. Ben gül fazla algılamadım ya da çok egzotik tarzda bir gül mü bilmiyorum. Çiçeksi bir parfüm değil. Daha çok odunsu, meyveli, bir de hafif egzotik yeşil orman havası olan bir parfüm. Çok iç açıcı. Yani gizemli de bir havası var. O derin bir havası var. Yani çok basit bir parfüm değil ama çok genel beğenisi çok yüksek. En güzel yanı da 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm arkadaşlar. Yani genel beğenisi çok yüksek. Çok fazla övgü alırsınız bu parfümde. Kalıcılığından bahsettik. Yağ formatında olduğu için, konsantre, saf yağ olduğu için çok kalıcı. Parfümle ilgili mesela kesinlikle kafanızda o yağ olduğu için hacimisi gibi kavramlar dolaşmasın. Hiç öyle bir parfüm değil. O hacimisi kavramı zaten o bilmiyorum ki nereden çıktıysa artık hiç sevmediğim bir kavram. Ön yargıya sebebi. Bu tarz ön yargılarla yaklaşmayın arkadaşlar. Arabian Oud mağazası Türkiye'de de var. Avrupa'nın her yerinde var. Gidip rahatla deneyebilirsiniz. Bu çok pahalı bir parfüm değil. Uygun fiyatlı parfümden. O yüzden de çok satıyor. Zaten kokusu da güzel.
Yani kadınların da çok beğendiği bir parfüm. Yani bayağı bir övgü alırsınız. Yani ben çok fazla kullanmıyorum bunu. Ama kullandığım zamanlar dikkat çeken bir parfüm. Gittiğiniz yerde gayet dikkat çekiyor. Özellikle sıcak havalarda bayağı bir yayılıyor. Ama yağ olduğu için de kolay kolay tükenmiyor arkadaşlar. Vücudunuzda bayağı bir kalıyor. Etkisi uzun sürüyor. Cilt tipiyle ilgili bir şey var. Mesela çok yağlı bir cildiniz varsa bu parfüm çok daha uzun süre kalıyor ve çok daha iyi yayılıyor. Çok kuru bir cildiniz varsa tabii vücut o yağı emdiği için çok fazla serbest bırakmıyor. Vücuda hapsediyor. Biraz daha yani tene yakın kalıyor ama yine de sıcak havada mesela çok vücudunuz ısındığı zaman hareket halindeyken bu parfüm çok daha fazla yayılıyor. Yani onu yapmak için dediğim gibi bileklere, kollara, vücudun her yerine o parfüm yedirebilirsiniz. Size bağlı ne kadar kokması, ne kadar yayılmasını istediğiniz. Bunun dışında mesela Fragrantica'da 3 yorumda dikkatimi çeken hafif karanlık, iç açıcı ama mysterious diyorlar. Yani gizemli bir havası var arkadaşlar. Böyle dikkat çekiyor. Sizin mesela merak uyandıran bir parfüm, merak uyandıran bir kokusu var. Gerçekten çok güzel. Arabian Oud Türkiye'de ve dünyada gerçi kıymeti biliniyor da Türkiye'de pek kıymeti bilinmiyor. Mesela Abdülsamed El Kureyşi de öyle. Ama Abdülsamed El Kureyşi 4-5 yıl önce bir Avrupa markasında satıldığından beri parfümlerin reforme olduğu ile ilgili söylentiler var ve fiyatları çok çok pahalı. Arabian Oud'un her fiyat aralığında parfümü var. Yani çok ucuzdan çok pahalıya kadar her kesime hitap eden parfümler var. Arabian Oud'un kıymeti Türkiye'de bilinmiyor ama böyle parfümleri arkadaşlar lütfen gidin deneyin. Belki de bilmiyorum, Türkiye'de satıcılarda da bir sorun mu var? Hep böyle belli parfümleri satmaya çalışıyorlar. Kâr marjı yüksek parfümleri. Siz mesela önceden bir mağazaya gitmeden önce bir ön araştırma yapın. Bir araştırın dünyada hangi parfümleri merak ediliyor, hangi parfümleri konuşuluyor. Bir not alın, o şekilde gidin. Var mı diye sorarsanız o size mutlaka göstermemezlik yapmaz. O parfümlerden içinde seçebilirsiniz. Bu da öyle bir parfüm. Sultan Blend diye geçiyor. Yani sultanların harmanı diye. Yani isminden de bir de Sultan Al Atoor diye de geçiyor bazı yerlerde ama genelde internette arattığınız zaman satış sitesinde de Sultan Blend diye geçiyor. Yani Sultan Harmanı. Arkadaşlar kısacası Arabian Oud gizemli, odunsu, hafif tropikal bir havası olan çok güzel, çok genel beğenisi yüksek bir parfüm yapmış. Mutlaka değerlendirin diyorum. Neyse, bu parfümle ilgili çok konuştuk. Yeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.